Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Güneş Rekorlar kitabına gireceğiz. Nasıl söyleyeyim mi? En hızlı hangi şeyle uzağa atacağız, bakacağız ona. Ona bakacağız. İlk oku deneyeceğiz tabii. Yok, oku deniyoruz arkadaşlar. Oku alayım hemen. Ok aldım. Şimdi ilk olarak yay yani. Yayı attım. Nereye gitti o? Bakalım nereye gitti o? Nereye gitti ben de bilmiyorum vallahi. Buraya bir yere gitti bence, biliyorum. Buraya geldi. Mızrağı deniyor. Üçlü mızrak yani. Bak ne kadar uzağa gidiyor da. Ben görebiliyorum yani nereye düştüğünü. Şimdi arkadaşlar bunu da uzaktan vuracağım. Tamam mı? Orası yanıyor bu arada. Neden yanıyor bilmiyorum ama. Lütfen şuraya bakalım mı? Niye yanıyor ki burası? Orada lan burası niye yanıyor? Kim yaktı lan burayı? Neyse boş verin ya. Gidelim. Üf, çok hızlıyım. Şimdi arkadaşlar buradan uçacağım evin üstüne. Uf, önümü geçti sanki. Bir daha deneyeyim mi? Şuraya bir. Üf. Bakalım şimdi bununla deniyoruz. Arbalet çok hızlı gidiyor. 1, 2, 3. <clears throat> Ah, üf, arbalet nereye gitti lan, gördünüz değil mi? Neyse hemen koşalım koşalım. Arbalet nereye gitti? Bir daha atayım mı arbalet? Arbalet böyle kullanıyorum. Arbalet buraya mı geldi? Arbalet yeminle buraya gelmiş. Mızrak daha mı uzağa gitti? Mızrak da daha yakın olmuş. Ama bence en hızlı arbalet çünkü bakın yukarı yapıyorum. Görünmüyor lan. Harbiden görünmüyor. Aman. Daha çok çekiyorum, çekiyorum. Allah. Bunu deniyor bak, bunu biz bak bu da gözüküyor bak, görüyorsunuz değil mi? Şurada. Yayla deneyelim. <clears throat> Yay da çok uzağa gitti. Arbalet. Yani arkadaşlar ben size arbalet kullanın diyorum zaten. Yani en iyi arbalet yani. Lan!